Merhabalar gençler, bugün birlikte arkadaşlar Uğur Böceği ile Kara Kedi modu inceliyoruz. Video geçmeden önce hatırlatmam gereken şeyler var. Birinci olarak dünyanın denemelerini açın arkadaşlar. İkinci olarak da bu mod şu anda 1.21.44 sürümünde çalışıyor. Eski sürümlerde çalışmayabilir. Çalışabilir, onu bilmiyorum. Yani denemeniz gerekiyor. Onun için bana sormayın şu sürümde çalışır mı diye denemeniz gerekiyor. Açıklamalarda arkadaşlar linki var, oradan indirim. Link nerede diye soranlar oluyor. Açıklamalarda link var arkadaşlar ve hiçbir şekilde de silinmiyor. Yani son çektiğim 3-4 ay 2 videolar silinmiyor ama işte ısrarla link yok gibi yazanlar var ama var yani. Girip bakıyorum baya baya açılıyor. Sadece o arkadaşların istedikleri kolay bir şekilde Mediafire bir şekilde istiyorlar ama onu ben size veremiyorum. Çünkü mod yapımcıları bunu istemiyor. Diyor ki işte arkadaşım vermeyeceksin, benim linkimi vereceksin. Yani Mediafire olarak vermemi istemiyorlar gençler. Onun için veremiyorum. Ya Instagram'dan ya da Discord'dan gelip almanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Fazla boş yapmadan videomuza geçelim. Şimdi gençler ilk başta envanteri açıyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ekipman kısmında Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin işte küpesi ve yüzüğü var arkadaşlar. Hemen mesela ben Kara Kedi'yle başlıyorum. Aldım yüzüğü. Bunu arkadaşlar taktığım zaman bunun kıvamisi geliyor. Bu bilek miydi? Öyle bir şey olması lazım. Yani tam hatırlamıyorum ama bilek olması gerekiyor diyebilirim. Ve burada arkadaşlar peynir var. Kalemer mi? Kamemer mi? İşte öyle bir şey işte. Kalemer. Ne? Kamamber. Kamamber mi yazıyor? Ne yazıyor? Şimdi arkadaşlar bu arada bizi takip etmesi lazım bunun ama niye takip etmiyor onu tam olarak bilemedim. Geldi. Bu arkadaşlar bunu buna verdiğim zaman bunun yemesi lazım. Şöyle ha. Şu an yedi. Ve dönüşebiliyor muyuz? Şu an dönüşemiyoruz. Niye yemen lan bunu? Gel şunu. Hah, şimdi oldu mu? Aynen. Şimdi oldu bakın gördüğünüz gibi şu an dönüştük. Ve bir tane de arkadaşlar sopamız var. Bu sopayı shift'e bastığımız zaman bu şekilde bize bir kalkan yapıyor ve bu zombilere karşı bayağı sizi koruyor. Şöyle diyeyim, ekrana bir iki kere basılı tuttuğunuz zaman telefonlarda oynayanlar da bu şekilde uçabiliyorsunuz. Yani uçabiliyorsunuz dedim. Yani en azından bu sopanın, bu değneğin <laughs> bizi böyle yukarı doğru bir kaldırma gücü varmış çizgi dizide. İşte bunu moda bu şekilde yapmışlar. Eğer tek bir kere basılı tutarsanız ekrana bu şekilde yapıyor. Eğer arda arda sürekli olarak böyle basarsanız bu şekilde uçabiliyorsunuz. Bilgisayarda oynayanlar da arkadaşlar sağ tık yapması gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi shift'e basıp ekrana basılı tuttuğunuz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kedi krizm ve bunu bilmiyorum. Bu çizgi dizide bunu görmüştüm. Bunu aldığım zaman mesela bunu aldığım zaman bu ne? Şemsiye veriyor. Bir işe de yaramıyor gibime geldi. Kedi krizm de arkadaşlar bizim özel gücümüz. Şu an mesela aldım ben bunu elime. Atıyorum mesela bir yere dokundum. Bakın buraya dokundum, buraya dokundum. Bakın. O dokunduğum yerler yok oluyor arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 tane bir, yani onlar şu an yeşil yanıyor ya. Onlar gitgide kırmızı yanıyor ve en sonunda arkadaşlar insan oluyoruz. Yani aynı çizgi dizideki gibi yapmışlar. Ya da direkt slash clear derseniz insan da olabiliyorsunuz geri. Şu an gördüğünüz gibi ben insan oldum. Şimdi Uğur Böceği'ni göstereyim gençler. Uğur Böceği'nde de aynı şekilde Uğur böceğinin de kıvamisi geliyor. Bunun adını bilmiyorum. Tiki miydi? Tiki olması lazım bu da. Ve burada arkadaşlar makaronlar var. Ve bu makaronların arkadaşlar bir tanesi bizi normal bildiğimiz Uğur böceği formuna dönüştürüyor. Ama hangisi <laughs> dönüştürüyor onu bilmiyorum. Çünkü teker teker alıp denemedim. Mesela mavi makaronla başlıyorum. Bu arada bu tikiye bunu yedirdiğimiz makaronlar bize gel lan yere. Buraya gel buraya, buraya gel. Heh. Bunlar arkadaşlar mesela tiki şu an niye yemiyor? Yedi mi? Ha, yemiş. Bakın şu an bu yediğim mavi makaron bize arkadaşlar Uğur böceği ile kara kedinin karışımını verdi mesela. Gördüğünüz gibi. Şu an bu şekilde. Buradan eğer arkadaşlar başka makaronları yedirirseniz mesela bunları her yedirdiğinizde farklı bir karaktere dönüşüyorsunuz. Bilginiz olsun, onu söyleyeyim. Yumurtalar bölümünde de öyle gösterebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın böyle değişik şeyler var. Bunlar da tabii şu makaronlarla alakalı diye biliyorum. Şunlarla alakalı diye biliyorum. Yani eğer makaronları yerseniz bu şekilde bunlara dönüşebiliyorsunuz. Bunlar ne derseniz bunları bilmiyorum mesela. Bir clear çekmem gerekiyor. Tekrardan çektim ve bunları bir daha almak istiyorum. Mesela bunu aldım. Uğur böceği, kara kedi Uğur böceği mi yazıyor? Değil mi? Bu ne? Bunda da aynı. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunları yani aldım, üzerine de basıyorum ama bir şey olmuyor. Bak burada kara kedinin mavi hali var. Ama dönüşemiyor. Sadece şunlar işe yarıyor yani. Bunların ikisini alıp buradaki diğer makaronları tikiye yedirirseniz şunları diğer karakterlere dönüşebiliyorsunuz. Ama kara kedinin bir tane var. Dönüş yani en azından benim görebildiğim bir tane var. Bu normal Uğur böceği ama bunları aldığınız zaman bunlardan gençlere dönüşemiyorsunuz şunlardan. Sadece şu ikisinden dönüşebiliyorsunuz. Bakın şu an tiki geldi gördüğünüz gibi. Gençler fazla da öyle anlatabileceğim bir şey yok. Yani video bu kadar yani. Mantığını gösterdim. Oradaki makaronlar alıp siz denersiniz. Başka istediğiniz modlar varsa yorumlarda yazın. Genelde yapamıyorum ama daha doğrusu bulabilirsem yapıyorum. Bulamazsam yapamıyorum. Ve genelde de herkes benden Java tarzı modlar istiyor. Ve Bedrock'ta son zamanlarda pek güzel modlar çıkmıyor. Benim normalde karakterim 3 boyutluydu. Bu saçı falan olsun ama şu an öyle görünmüyor. Fark etmişsinizdir. Bunun da nedeni kara kediyken clear çektik ya. Ondan sonrasında böyle oluyor. Yani büyük ihtimal mod şu an bug'a girdi. <laughs> Bilginiz olsun yani. Onu söyleyeyim. Neyse fazla boş yapmadım. Görüşürüz. Bay bay.